Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yağmur sensörü kullanacağız. Yağmur sensörü ile servo motor ve buzzer kullanacağız. İsterseniz hep birlikte masaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi masamıza geçtik. Öncelikle malzemelerimizi bir tanıyalım. Kod atma kablosu, Arduino Uno, servo motor, SG90, buzzer arkadaşlar şöyle ve yağmur sensörü. Ha, bir de şu var. Şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar piyasada 10 lirayla 5 lira arasında değişiyor. Bakın bunlar analog okuma, dijital okuma, GND ve VCC sanırım. Evet, 5 volt. Öyle yapmış, bağlantılar koymuşlar. Buradan da ikisini şöyle birbirine tutturuyoruz ve okuyabiliyoruz sinyali. Üstüne bir tane tripod koymuşlar. Ne için olduğunu bilmiyorum. Sanırım hassaslık için. Jumper kablolar ve başka da bir malzeme gözükmüyor. Zaten de yok. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen devremizi kurmaya geçelim. Öncelikle yağmur sensörümüzü bir takalım arkadaşlar. İlk olarak şu yağmurun üstünü damlayacağı plakayla şu ucunu bir birleştirelim şöyle. Dişi dişi kablolarla. Şunu. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar şunları bağlıyorum. Bunların yönleri hiç fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç sorun çıkarmıyor zaten. Şöyle dişi erkek 3 tane alalım elimize. Şimdi arkadaşlar yağmur sensörümüzün sürücüsünü diyeyim. Onu Arduino'ya bağlayacağız. Hemen dişi erkek 3 tane kablo alıyorum. Şöyle. Soldan bir tanesi zaten 4 tane bacağı var. Soldan bir tanesi boş kalacak şekilde takıyorum. Şöyle tuttuğumuz zaman arkadaşlar en sağdaki turuncu olan 5 volt, ortadaki GND, soldaki şu yeşil olan da dijital okuma pini. Şimdi hemen onları da takayım. 5 volt, 5 volta. GND, 5 volt. Şurada GND'ye. Bu da dijital okuma arkadaşlar. Bunu da istediğiniz bir sayısal pine takabilirsiniz. Ben kodlarımın gereği 8. pine takıyorum. Evet arkadaşlar, yağmur sensörümüzü <clears throat> bağladık. Şimdi buzzer'ımızı bağlayacağız. Hemen iki tane kablo alıyorum. Buzzer'lar biliyorsunuz arkadaşlar biraz hoparlördür ama ses veremezler, sadece beep tarz sesler verebiliyor. Evet şöyle bakın, şurada zaten artı görmüşsünüzdür. Şurada artı var. Zaten led gibi kısa bacağı eksi. Şöyle, şu eksi. Şunu Şunu eksiye takalım. Bunu da arkadaşlar 7. pine takıyorum. Buzzer 7. pine. Yağmur sensörümüzü de 8. pine bağlı. Şimdi servo motorumuza geldi sıra arkadaşlar. Burada servo motoru kullanmamın nedeni akıllı ev projelerinde kullanabilirsiniz veya başka projelerde, o yüzden. Şimdi 3 tane de erkek erkek kablo alıyorum. Hepsini bağlıyorum. Şöyle. Hepsini takıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bağlantılarını size şöyle göstereyim. Siyah olan eksi, kırmızı olan artı, sarı olan da sinyal arkadaşlar. Önce sinyalle başlayayım. Sinyali 6. pine bağladım. Eksi GND 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şöyle GND. Ve arkadaşlar işte 5 voltumuz kaldı. Bunu da mecbur 3.3 volta bağlıyorum. Evet arkadaşlar, devremiz hazır. Şimdi hemen bilgisayara geçip kodlarımızı yükleyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımıza geçtik. Hemen kodlarımızı bir yükleyelim. Hemen Mblock 3'üme giriyorum. Arduino ekibinden robotlar. Arduino programını koyuyorum arkadaşlar. Sürekli tekrarla. Ve eğer değilse'yi koyuyorum. İşlemlere geliyorum. 1 ile 10 arasında bir sayı tutun altında bakın. Şöyle bir üçlü küçüktür, büyüktür ve eşit işaretli olan şeyler var. Onlardan eşittir olanını koyuyorum. Robotlardan 9 sayısal pinini okuyu buraya Ay, arkadaşlar şuraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu benim ses sensörümün bağlı olduğu pin olacak. Benim ses sensörüm daha yeni 8'e bağlı arkadaşlar. O yüzden buraya 8 yapıyorum. 8 sayısal pinini okuyacak arkadaşlar. Eğer veri yok ise gerçekleştirecek. Varsa yapmayacak arkadaşlar. Bu çünkü pull up direnci olduğu için çalışma mantığı biraz kafayı şey yapabiliyor, bulandırabiliyor. Şimdi 8 sayısal pinini okuyoruz arkadaşlar. 0 ise 9 servo pin açısını koy. Ve 9 ses tonu pini de şöyle koy. Arkadaşlar daha yeni buzzer'ımızı biz 7. pine bağladık. O yüzden bunu da 7 yapıyorum. Servomuzu arkadaşlar 6. pine bağladık. Bunu da hemen 6 yapıyorum. Değilse de arkadaşlar 9 servo pin açısını koyuyorum. Hemen 6. Şuradan şöyle 6'ya tıklıyorum.
0. Heh, tamam arkadaşlar. Şunu da 180 yapalım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hemen kodlarımızı yükleyelim. Kodlarımız yükleniyor. Şimdi hemen yükleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kodlarımız yükleniyor. Kodlarımız yüklensin ve hemen masaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kodlarımızı yükledik. Hemen bir elektriği verip test edelim. Öncelikle Arduino'mu bir elektriği veriyorum. Şöyle. Verdim arkadaşlar. Bakın. Bu sürücünün üzerinde iki tane led var. Burada yağmur damlası olduğu zaman bunun da yanması gerek. O zaman sinyal verecek tabi. Şu anda bakın ne buzzer'ım ötüyor ne servomda en ufak bir hareket var. Şimdi hemen buna su döküp size ne olacağını göstermek istiyorum. Aldım arkadaşlar, bir çay bardağına su doldurdum. Bunu hemen şuraya koydum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Burada da tabi ışık yandı. Böyle büyük su damlalarına gerek yok arkadaşlar. Şöyle hemen şimdi silelim şöyle. Böyle büyük su damla, bakın ufak damlalarla da bazı böyle bakın. Böyle ıslak şu anda onunla. Ufak damlalarda da çalışıyor arkadaşlar. Şu arasını birbirinin arasını kapatacak şekilde olsun yeter. Evet arkadaşlar, projemiz gayet başarıyla çalışıyor. Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Daha başka videolarda görüşmek dileğiyle.